İstanbul Beykoz'da bir caddenin ismi Yukichi Tsumara Caddesi. Bir Japon yarbayın ismini taşıyor bu cadde. Peki bizimle ne alakası olabilir ki? Hadi gelin anlatayım. Birinci Dünya Savaşı'nda Rus Çarlığı bin on iki tane Türk askerini Sibirya'da bir kampta esir tutar ve bin dokuz yüz on sekizde bu kamp Japon hükümeti tarafından işgal edilir ve bu bin on iki Türk askeri Japon hükümetinin eline geçer. Japon hükümeti ve İstanbul hükümeti, yani zamanın Osmanlı hükümeti arasında geçen diplomatik ilişkide ise bu bin on iki Türk askerinin İstanbul hükümetine teslim edilmesi kararlaştırılır. Ve Yukichi Tsumara komutasındaki gemi Marmara Denizi'ne doğru yola çıkar. Amaç bin on iki Türk askerini sağ salim İstanbul'a ulaştırmaktır. Ancak Ege Denizi'nde Yunan işgalci birlikleriyle karşılaşan bu gemi Yunanların tacizine uğramıştır ve Yukichi Tsumara ben canımı veririm lakin bu Türk askerlerini teslim etmem deyip altı ay boyunca Yunan işgalci birliklerine direnmiş ve araya giren itilaf blokları, yani İngiltere ve Fransa devletleri sayesinde Yunan birlikleri İtalya sularına çekilmiş ve Yukichi Tsumara komutasındaki gemi de İtalya'ya yanaşmış. bin on iki Türk askeri İtalya'ya inmiştir. Burada iki üç gün bekletilen Türk askerleri Ümit adlı gemiyle İstanbul'a sıfır zayiatla varmıştır. Bir Japon komutan asla ve asla Türk askerlerini teslim etmem demiş, hem de canı pahasına. Bu duyulan minnet göstergesi açısından Japon yarbayın ismi de İstanbul'daki bir caddeye verilmiştir. Japon dostluğu demek ki daimi kalıyormuş. Duayen Objektif'te kalın.